Geldik. Hadi girin. Hadi girin Yalı Çapkını. <laughs> Evet. Evet. Çekmiyoruz, tamam. Çekmiyoruz biz. 29 Ekim.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası dün gece ve bugün çekimlerinin kamera arkası muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. İşte karavanlar şu an set için oyuncular karavanların içinde prova çalışması yapıyor arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri sizlere Dizi Haberleri kanalı olarak sunuyoruz arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız bu konuyla ilgili yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup muhteşem görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda özel paylaşımlarımız olacak arkadaşlar.
Dizi Haberleri.